Genç üreticilerin ülke tarım ve hayvancılığı açısından önemi büyük. Bugün genç bir üreticiyi sizlerle tanıştıracağım. Sevgili Hidayet Balkaya. Milas'tayız. Muğla'nın güzel ilçesi Milas'tayız. Bölge hem tarım hem hayvancılık açısından önemli bölge. Bu bölgedeki tarım ve hayvancılığın gelişimine ve değişimine katkıda bulunan değerli bir genç üretici. Tabii belki de iki üç kuşaktır bu bölgede bu işi yapan biri. Eski tecrübeyi teknolojiyle birleştirip aslında sadece bölgeye değil ülke geneline de hitap eden değerli bir üretici. Peki markalarımız neler? Tarım ve hayvancılık alanında neler yapıyoruz? Onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle hem sizi tanıyalım Hidayet Bey. Çok genç bir üreticisiniz ama sanırım bu iş sizinle başlamadı değil mi? Ee, firma olarak, marka olarak nasıl geliştik, nasıl ilerledik bir kısaca anlatalım önce.
Tabii ki de e, işletmemizin kuruluşu bin dokuz yüz doksan dört. E, tabii hayvancılığımız üç beş alanımız vardı, hayvanımız vardı ahırımızda ama e, veteriner hizmetleri olarak amcam olur kendileri Musa Balkaya, Tuğrul Balkaya, babam olur İbrahim Balkaya. Üç kişi ortak bir şekilde bir limite şirketi kuruyorlar. İşletmemiz veteriner hizmetleri olarak başlayıp daha sonra Sezer Sağım Teknolojileri bayiliği ve servisini alıp yolumuza devam ettik. Ve daha sonra da bu çiftlik e, tabii ki ilerleyen aşamada çabalar sonrasında ilerledi. Şu an üç yüz başlık bir çiftliğe sahibiz. İki tane de üç yüz başlık ayrı bir bölgelerde çiftliğimiz var. Yine süt ve besi üzerine. Ayrı işletmedir. E, hastalıktan ayrı işletmemizdir. Aynı zamanda e, tabii işletmelerde e, büyütebilmek için de Sezer Sağım Teknolojileri yola çıktığımız için Balkaya Tarım Market firmamızı kurduk. Arkasından da EYDEN Tarım Market e, olarak satışa başladık.
İkisinde farkı ne birbirinden? Neler yapılıyor hem Eyden'de hem Sezer'de?
Balkaya Tarım'da tarım market şeklinde yine Sezer Sağım Teknolojilerin e, ürünleri satılıyor. EYDEN Tarım'da da aynı şekilde e, Sezer Sağım Teknolojileri ürünleri satılıyor. Sadece Balkaya ile Eyden arasındaki fark şu. Balkaya limite şirket olarak halen devam ediyor. Diğeri de benim çocuklarım ismi olan Eymen ve Deniz isminden yola çıktık. Eyden Tarım'ı kurduk. İnternet sayfası da açtık. E, E-ticaret sitemiz var. E, bu konuda da e, oraya tam bir tarım market, yani Sezer Sağım Teknolojileri tabii ki de olacak. Bizim vazgeçilmezimizdir. Yanında da vitamin, mineral gibi e, daha da büyük market haline getirmiş bu durumdayız şu an.
E, satışlarımız da internet üzerinde şu an uygun fiyatlı. E, elimizden gelince üreticiye, e, tüketiciye ve üreticiye destek sağlıyoruz. Ulaştırmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Tüm Türkiye'ye hizmet verebiliyoruz o halde.
Evet, E'den w w w nokta eydentarim nokta com adresinden tüm Türkiye satışlarımız başlamış bulunmakta.
Ee, neler var? Ürünleri başlıklar halinde sayalım. Birkaç tane saydınız ama temel anlamda neler var?
Tabii e, Sezer Sağım Teknolojileri tamamen ürünü var. A N C grubu çiftliğim agro market ürünlerinin tamamı var. Ve bunun yanı sıra kendi e, üretmiş olduğumuz e, zeytinlerimizden zeytinyağı markası aldık EYDEN Tarım adında. O da herhalde bir ayı kadar şişelenmiş olacak. Tereyağı, bal, pekmez, yumurta, bunların satışları da olacak orada. Tamamen organik. Bunları da özellikle videolarını çektirip yani halka diyeceğiz ki yani biz kendimiz bunu yapıyoruz.
Direkt üreticiden tüketiciye o halde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu sayfa yani EYDEN Tarım oluşturma sebebimiz bizim bu. Bunun yanı sırasında kendimiz üretmiş olduğumuz mısırımızdan arpa ezme, arpa flaki gibi ürünleri üretip tüketiciye uygun maliyetli, çok cüzi bir karda satışına başlayacağız.
Ee, sosyal medyada da olacağız değil mi? Oralardan da takip edebilirler mi?
Tabii tabii. Facebook adreslerimiz, Instagram adresimiz açıldı. YouTube'da açıldı. EYDEN Tarım olarak aradıklarında direkt biz çıkıyoruz zaten. Onun yanı sıra dediğim gibi bir de internet e-ticaret sistemimiz var. Oradan da e, tüketici kredi kartını çekip ya da havalesini çekip direkt adresine kargolanıp adresine ulaşıyor.
Tam olarak neredeyiz?
Muğla Milas, Selimiye Mahallesi. Önceden kasabamızdı. Şimdi büyükşehir olduk, mahalle olduk.
Mahalle olduk.
Evet.
Şirin güzel bir mahalle, tarım ve hayvancılığın da oldukça iyi olduğu bir bölgedeyiz.
Evet.
Tabii sizin gibi genç üreticilerin bu alana girmesiyle daha da gelişti, daha da değişti. Şu anda biz e, süt üretim e, merkezindeyiz.
Tesisindeyiz.
Buradaki sü- günlük üretim süt miktarımız ne kadar? Burada sağlanan sütler nasıl değerlendiriliyor?
Günlük burada üç buçuk tonla dört ton arası bir süt üretimimiz var bu çiftliğimize özgü. Diğer çiftliklerde ortalama on iki ton civarında sütümüz var. Yani Balkaya adı altında. Bunun yanı sıra bir de toplama merkezimiz var bizim. Sütaş'la anlaşmalı. Orada da bir toplam kendi sütümüz dahil elli tona yakın süt toplaması yapıyoruz. Bu tesisleri de üretilen sütler Sütaş'a satılıyor. Günlük ortalamamız otuz litrenin üzerinde.
Tabii bu süt verimliliğinin bu kadar iyi olması onlara iyi bakmanız anlamına geliyor hayvanlara.
Aynen.
Şu anda e, tam da beslenme saatlerine denk geldik. Günde kaç defa besleniyorlar, neyle besleniyorlar, süt verimliliği için gerekli olan koşullar nelerdir? Bizi tabii süt üreticiler de izliyor, onlara da bir anlamda e, bilgi vermiş olacağız.
Tabii günde iki defa, yani sabah ve akşam olmak üzere iki defa besleme yapılıyor.
E, tabii süt yemi Sütaş'ın e, Tarfaş e, yirmi bir protein yemini kullanıyoruz. Kendi üretmiş olduğumuz mısırımız, arpamız, buğdayımız bu şekilde karman şey yapıp aynı zamanda da tabii bir miktar küspe, pamuk küspesi giriyoruz. E, Sütaş'tan sağ olsun e, bizim rasyon ekiplerimiz var. O rasyon ekiplerimiz gelip onların denetiminde bize rasyonları hazırlanıp tahlilleri yapılıp ona göre beslemesi yapılıyor ve bu şekilde başarılı oluyoruz.
Günde kaç sağım yapılıyor?
Şu an iki. Diğer çiftliğimiz var. Bir tane de orası komple Red Holstein, kırmızı Holstein. Almanya'dan ithal getirdiğimiz hayvanlar. Orada üç sağım yapılıyor. Çünkü hayvan rasyonu ona kaldırıyor. Buradaki hayvan rasyonu da ikiye kaldırıyor.
E, beslenmeler sağımdan önce mi sonra mı?
Sonra.
Değil mi?
Sonra.
Önemli.
Önemli olan sonra. Çünkü ilk önce yem, pardon, süt stresini alıp hayvandan daha sonra mutlu bir ortama salıp ve e, gün içerisinde de şu yukarıda bir yirmi dönümlük bir arazimiz var. Oraya da yeşil alana salıyoruz. Orada doğal ortamda kendisi besleniyor zaten. Evet.
Tabii su da çok önemli hayvanlar açısından. Suyu nasıl sağlıyoruz?
Suyu normal e, kendimizin kazdırmış olduğumuz kuyularımızdan temin ediyoruz. Ama önlerinde gördüğünüz gibi ahırın içinde otomatik suluklarımız var. E, on litre, on beş litre azaldığında otomatik takviye yapar, dolduğunda da stop yapar. Bu da Sezar'ın, onu da markasını belirteyim. Sezar'ın e, yani devasal bir suluk sistemi.
Ne kadar önemli değil mi yerli üretimler? Evet. Bu iki sektörün gelişimi ve değişimi açısından. Tabii sağlıkları da çok önemli. Onunla da ilgileniyorsunuz. Sağlıklarıyla ilgili nasıl bir yol izliyoruz?
E, bizim e, aile şirketi izledik ya, ailemizde veteriner hizmeti amcam Musa Balkaya e, bu hayvanlar hakkında araştırmasını da yapıyor, tedavisini de o yapıyor. Biz zaten minimum seviyelerde tedavi öneriyoruz. Onun da şeyi, e, en büyük olmazı, olmazı otomatik sıyırıcı.
Peki hangi ırklar var? Süt e, açısından önemli olan ırklar sanırım.
Evet. Genelde ağırlığımız Holstein ama diğer bir çiftliğimiz var. Orası komple Red Holstein, kırmızı Holstein. İki ırkla devam ediyoruz. Tabi aralarda Montefon'dur, Simental'dir var birkaç tane ama genelde Holstein ve Red Holstein.
Şimdi tabii çiftlik kurmak isteye, isteyen, süt üreticiliği yapmak isteyenlerin sağım makinalarına mutlaka ihtiyacı var.
Evet.
Bu noktada da yardımcı oluyor musunuz?
Tabii. Ee, satışı, kurulumu, montajı, servisi tamamen bize ait. Bizim bölgemiz e, satışta artık tüm Türkiye'ye satabiliyoruz. Montajda yine tüm Türkiye'ye yapabiliyoruz. Sadece serviste e, Muğla, Fethiye, Seydikemer son sınır, Burdur'un belli bir kısmı, Denizli, Aydın, İzmir'in belli bir kısmı, servis kısmı da bizde.
Ege'nin batısının neredeyse tamamına hitap ediyoruz.
Tamamı. Evet, evet, aynen öyle.
Şimdi tabii hem internet üzerinden Türkiye'nin genelinde hem de bölge olarak bu anlamda alışveriş yaparken üreticilerimiz alışveriş yapacakları firmayı ve markayı seçerken neye dikkat etsinler?
Şimdi Yoğurdum ekşi diyen olmaz bu işte ama bizim avantajımız şu: satmış olduğumuz ürünleri kendi işletmemiz deneyebiliyoruz. Kalite onayını aldıktan sonra piyasaya satışını yapıyoruz. Eğer sıkıntı varsa mesela Sezer de o konuda bize destek olur sağ olsun. Bir ürün çıktığında yollarlar bize, takarız, arızaları, sıkıntıları bildiririz. Ona göre düzenlemeler yapılır, güncellenir, yedeklenir, tekrardan piyasaya sürülür.
Tabii belli kolaylıklar sağlıyorsunuz, belli kampanyalarınız da oluyordur. Bunları da takip edebilirler.
Tabii eyden tarım nokta com'dan e, kampanyalar, fiyat yenilemeleri, düşmeler hepsini oradan görebilirler. Tabii sosyal medya üzerinden de paylaşıyoruz bunları. EYDEN Tarım iki bin yirmi iki yılı kuruluş, daha yeni bir kuruluş. Evet. Balkaya Tarım doksan dört yılı kuruluş. Şimdi dediler ki bize yani niye iki firma? Biri dedim çocuklarıma özgü bir miras bırakabilmek. Öbür dedim babadan bana kalan bir miras. İki işletme de açık olacak dedik.
Aslında e, geçmişte geleceği birleştirmek ve ilerisi için güzel planlar kurmak. Ne hedefliyoruz peki Hidayet Bey?
Hedefimiz şu, yani maalesef ülkemiz gidişatlarında G D O'lu ürünler, e, ne bileyim hazır gıdalar artık çok fazla sıkıntı. Biz de çocuklarımıza doğal organik süt, yumurta, peyniri, pekmezi, balı buna uğraşıyoruz şu an. Hatta Eyden Tarım'ı da bundan dolayı kurduk. Ee, biz bu ürünleri ilk önce çocuklarımızda özgüveni sağlayıp daha sonra paketleyip piyasaya sürmek. Günlük taze bir şekilde.
Hidayet Bey, şimdi birlikte çalıştığınız bir üreticiyle birlikteyiz. Ee, nasıl bir araya geldiniz, nasıl bir yol izlediniz, ne yaptınız onu değerlendirelim.
Ee, Engin Görüşken arkadaşımız, üreticimiz, e, bin dokuz yüz doksan dörtte dediğim gibi işletmemizi açtığımızdan beri yanımızda. Ee, süt toplama işi e, bizde, sağım ekipman grubu e, kurulumları bizde, e, veteriner hizmetleri yine bizde. Yani kendi ailemiz gibi bir arkadaşımız.
Gerçekten birçok çiftliğe gittik biz. Belki de gördüğümüz en hijyen e, sağım tesisi sizde. Nasıl sağlıyoruz onu?
Teşekkürler, çok sağ olun. Onu eşimle birlikte bakıyoruz hayvanlarımızı. Eşimle birlikte temizliğimize mümkün olduğu kadar önem veriyoruz.
Ee, aynı anda kaç sağım yapılıyor, kaç hayvan sağlıyor?
Aynı anda o on hayvanı birlikte sağıyoruz. Bizim sistemimiz burada Hidayet Bey'in kurduğu sistemimizdir ve otomatik sağım sistemidir. Sadece takmalıyı kendimiz yapıyoruz. Hayvanların emciklerini otomatik olarak makine kendisi alıyor.
Neden tercih ettiniz Hidayet Beyleri?
Yıllardır çocukluğumuzdan beri Hidayet Bey'i ve ailesini tanırım. Sezer olarak Sezer'i de çok iyi biliyorum. O yüzden de Hidayet Bey'i tercih ettim. Çok da memnunum yani. Bu sağım ünitesini kuralı beş yıl oldu. beş yıldır hiçbir sıkıntım olmadı Allah'a şükür da. Ufak tefek sıkıntılarda da hemen servisimiz gece gündüz hiç fark etmiyor. Devamlı yanımızda.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Öncelikle kutluyorum sizi Hidayet Bey. Kendi bölgenizde tarım ve hayvancılık üzerine çalışma yapmanız, bu iki sektörün geleceği açısında bu kadar emek harcamanız ve bütün Türkiye'yi düşünerek bir yola çıkmanız çok değerli. Bütün bunu ekrana taşımanız da çok güzeldi. Ne söyleyelim, ne ekleyelim son olarak? Atladığımız yerler varsa onları da paylaşalım.
Vallahi genelde konuşacaklarımızı konuştuk zaten. Ee, doksan dörtten beri piyasadayız. Ee, yani dedemin bir sözü vardır. Hiçbir şekilde bir kimseyi kandırmayın. Kandırırsanız bir kere satış yaparsınız. Yani dürüstlük çok önemli bu işte.
Dürüstlük çok önemli.
Herhangi bir e, sorunda, şunda, bunda biz direkt müdahale ediyoruz.
Direkt size ulaşmaları da büyük avantaj.
Direkt yani arada yok personelde şudur budur yok. Direkt kendi numaramdır. Direkt de herkes bana yedi yirmi dört ulaşabiliyor.
Zaten ekranımızda da sürekli bilgileriniz olacak. Oradan ulaşabilirler. Çok teşekkür ederim. Bütün üreticilerimiz için de bereketli, bol kazançlı bir sene olsun.
Ben teşekkür ederim. Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.